Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere üçüncü dönem kayıt yenileme, yeni kayıtla ilgili tarihlerle ilgili bilgi vereceğim. Fakat öncesinde arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Akşam saat yirmi sıfır sıfırda YouTube'da canlı yayındayız. Gelirseniz sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki online sınav sona erdi ve sınav sonuçlarıyla ilgili hepinizin bir beklentisi var. Arkadaşlar sınav sonuçları şu an için ne zaman açıklanacağı belli değil. Yaklaşık bir hafta içinde açıklanması bekleniyor. Fakat herhangi bir gelişme olursa ki biliyorsunuz biz önceden öğrenebiliyoruz. Bu şekilde bir gelişme olursa, başka bir çözüm bulursak sizlerle paylaşırız. Bu şekilde sizler de sınav sonuçlarını öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üçüncü dönem sınavı. Biliyorsunuz ki üçüncü dönem sınavı geçen sene yapılmadı. Onun yerine otuz beş kredi verildi. Bu sene üçüncü dönem sınav yapılması yüzde yüz gibi gözüküyor. Ama ne şekilde yapılacağı, online mi, yüz yüze mi yoksa e-sınav merkezi mi, bununla ilgili net bir açıklama yok. Yüksek ihtimalle e-sınav merkezi olarak gözüküyor. Fakat herhangi bir gelişme olursa bunu da sizlerle paylaşırım. Bu videomuzun konusu yeni kayıt ve kayıt yenileme ne zaman olacak? Arkadaşlar biraz araştırma yaptım. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında, yani geçen sene olmadığı için iki bin on dokuz yılında e, sınav aynı şekilde üç dört Temmuz ya da dört beş Temmuz'da yapılmış. Bu sene de aynı şekilde üç dört Temmuz'da veya dört beş Temmuz'da yapılacak eğer ki öne çekilmezse. Ve e, iki bin on dokuzda yapılan sınavın kayıt yenileme, yeni kayıt işlemleri Nisan yirmi ve Mayıs on bir tarihleri arasında yapılmış. Yani arkadaşlar bu senede yüksek ihtimalle e, Nisan ayındayız zaten, Nisan'ın ikisindeyiz. on sekiz gün sonra, yani yirmi gün sonra, yaklaşık yirmi gün sonra kayıt yenileme, yeni kayıt işlemleri açılır. Bu şekilde sizler de yeni kayıt veya kayıt yenileyebilirsiniz. Fakat kayıt yenileme ücretsiz mi olacak? Bununla ilgili bir açıklama yok. Yüksek ihtimalle ücretli olacak. Bunu söyleyeyim. Sizler yine aynı şekilde kayıt yenilemek için Halk Eğitim, Halk Eğitim Merkezi'ne gitmeyerek A T M üzerinden elli T L yatırarak kaydınızı yenileyebileceksiniz. Fakat ücretsiz olursa bununla ilgili de sizlere net bir açıklama yapabilirim. Ama şu anki video tahmin üzerine, fakat geçmiş seneye bakarak bir tahmin, yani bir geçerliliği var. O yüzden sizler de Nisan ayını bekleyerek, Nisan yirmisini bekleyerek kayıt yenileme, yeni kayıt yapabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.